Evet, son ders şerefine farklı bir alanda ders yapacağız çocuklar. Bu sizi ne kadar ilgilendiriyor hiç ama söylemek istedim. Evet, son dersimizdeyiz. Ne hissediyorsunuz? Yani en havalı dersiniz olan karanlık sanatlara karşı savunma dersinizin son dersindeyiz. Geçen dersimizde ne işlemiştik? Biraz yakın oldu zaten görüşmemiz çünkü hatırlıyorsanız boykot ediyorduk biz. Ama geri gelmek sonra. Bakayım. Heh, oldu. Şimdi çocuklar geçen hafta bol trakları, cüceleri falan işlemiştik. Hatırladınız mı? İmpleri işlemiştik. Bu hafta neler işleyeceğiz biliyor musunuz? Bir, son derste yazdım buraya. Bir, çirkin yaratıklardan bahsedeceğiz. İki, cadılardan bahsedeceğiz. Ve üç, ateş yengeçlerinden bahsedeceğiz. Ateş yengeçleri. Bu üç tane canavardan bahsedeceğiz çocuklar. Hemen başlayalım. En az vakit geçireceğimiz olan çirkin yaratıklar. Biz çirkin yaratıklara gargoyles da diyoruz. Neymiş? Gargoyles da diyoruz çocuklar. Çirkin yaratıklar neler biliyor musunuz? Şok olacaksınız, söylüyorum. Çirkin yaratıklar aslında canlı değillerdir. Sadece işte şu an gördüğünüz gibi birer heykellerdir çocuklar. Çirkin yaratıklar aslında birer heykellerdir. Ama yaşıyor gibilerdir. Bu yüzden de onlara çirkin yaratık diyoruz. Şimdi çoğunuz özellikle Muggle dünyasında yaşayanlar antik yapılara baktığınız zaman hani böyle görürsünüz heykelleri böyle değişik çirkin, böyle dev gibi ya da işte şurada gördüğünüz gibi. İşte aslında bunlar birer çirkin yaratık, büyülü varlıklardır. Çirkin yaratıkların amacı, hedefi nedir biliyor musunuz? Kötü ruhları uzak tutmak. Yani aslında amaçları korumacılıktır. Neden tehlikelilerdir biliyor musunuz? Büyülemeyene saldırır. Eğer büyüleyen sizseniz siz onun karşısında o büyüyü söylediğiniz zaman direkt yolunuzdan çekilir. Ama eğer siz büyülemediyseniz size saldırır. Bu yüzden biz bunlara canavar diyoruz. Yani bunlara tehlikeli varlık diyoruz. Hemen cadılara geçiyorum. Çünkü bugün en çok vakit harcayacağımız konu başlığı ateş yengeçleri. O yüzden bunları kısa tutuyorum. 2. Cadılar. Hangimiz cadı değiliz ki çocuklar? Pek çok büyücü Muggle'ların bu cadı düşünceleri olur yani bildiğimiz Muggle'ların hani cadımsı düşünceleri, kötü düşünceleri, bunları cadılardan aldığı düşünülüyor çocuklar. Cadılar Muggle dünyasında da oldukça popülerler. İki tane bilmeniz gereken ünlü cadı var. Onların isimlerini yazıyorum. Annius Black ve Cornelia Misericordia. Cornelia Misericordia Sihir Bakanlığı kurulmadan önceki büyücülerin ve sihirbazların ve işte cadıların birlikte kurmuş olduğu bir hükümet. O hükümetteki cadıların temsilcisi Cornelia Misericordia. Annius Black de mağarada yaşamasıyla ünlü. Mağarada yaşayan ilk cadımız Annius Black. Sihir Bakanlığı kurulmadan önceki hükümette cadıları temsil eden cadımız da Cornelia Misericordia. Bu ikisini bilmeniz yeterli. Geçiyoruz artık ateş yengeçlerine. Şimdi geçen hafta öğrendiğimiz bazı ayrıntılarla birlikte ateş yengeçlerini daha güzel anlayabileceğiz. Daha çok vakit harcayabileceğiz ateş yengeçleri üzerinde. Hatırlarsanız geçen hafta zarar sıralaması öğrenmiştik. Hatırladınız mı? Zarar sıralaması yani 1x, 2x, 3x, 4x onlardan bahsediyorum. Önce ateş yengeçlerinden bahsedelim. Ateş yengeçleri gri yeşil tenleri ve içinde yaşadıkları gümüş kabuklarla tanınırlar. O zaman ne yazıyoruz? Gri yeşil Ten rengi, gümüş kabuk yazıyoruz. Altı bacaklı olmalarıyla yengeçten bayağı bir farklılar arkadaşlar. Yani gördüğünüz zaman siz yengeç olduğunu anlamıyorsunuz kesinlikle. Çünkü zaten görünümleri kaplumbağa görünümlü ve altı bacaklı, direkt yengeçlerden ayrılabiliyorlar bu konuda. Peki şöyle önemli bir kısma geçiyoruz. Kaç x'ler biliyor musunuz çocuklar? 3x'ler çocuklar. Zarar sıralamaları 3x çocuklar. Çünkü diplerinden ateş çıkarmaya karar verdiklerinde uzaklık ne olursa olsun öyle bir ateş çıkarıyorlar ki çok tehlikeliler. Bu yüzden Sihir Bakanlığı tarafından onlara 3x verildi. Ateş yengeçleri nesli tükenen varlıkların içine giriyor. Nesli tükenen canlıların içine giriyor. Çünkü gerçekten nesilleri tükeniyor. Fiji adasının bir kısmında koloni şeklinde yaşıyorlar. Yani hepsi bir yerde yaşıyorlar. Nerede yaşıyorlarmış? Fiji adasında yaşıyorlar. Zaten çok az kaldılar dediğim gibi. O yüzden rastlama ihtimalimiz çok düşük. Ama oldu da rastladınız. Burayı yazdıysanız siliyorum. Rastlarsanız diye birkaç güvenlik prosedürümüz var çocuklar. Düzgün kıyafetler giymelisiniz. Güvenlik prosedürleri, düzgün kıyafetler. Yani geniş, bol böyle bir şey giymeyin. Çünkü ateş yengeçleri içinize tırmanır o zaman. Benim gibi böyle dar şeyler giymelisiniz ki içine bir şey giremesin. 2. Asanız her zaman yanınızda olsun. 3. Ejderha derisi eldivenler. Zaten bitki bilim dersinden ejderha derisi eldivenleriniz var. Ejderha derisi eldivenler giymeniz lazım çünkü ateş çıkartıyor ve eliniz direkt yok olabilir. Asla ateş yengecinin arkasında durmayın. Arkasında durmamanız gerekiyor çünkü ateşi arkalarından çıkardıkları için eğer arkasında durursanız hem onu sinirlendirmiş olursunuz hem de direkt ateşin size gelmesine ve yanıp kül olmanıza neden olmuş olursunuz çocuklar. Bir ateş yengeciyle karşılaştığınız durumda umursamaz olmayacağınızı umuyorum çocuklar. Sağduyulu olmanız gerekiyor, onu sakinleştirmeniz gerekiyor ve bu güvenlik önlemlerini hatırlamanız gerekiyor. Bir kişinin evcil ateş yengecine sahip olması yasak değil. Ama Sihir Bakanlığı tarafından bir lisans verilmesi gerekiyor. O lisansı aldıktan sonra sizin de evcil bir ateş yengeciniz olabilir. Yani yasak değil, yasa dışı değil. Bu arada ateş yengeçleri dediğim gibi nesli tükenmekte ve tehlike altındalar. Fiji adasında öyle başıboş dolaşmıyorlar çocuklar. Fiji adasında korunuyorlar. Peki ateş yengeçleri neden tehlike altında? Neden tehlike altındalar? Çok acı, çok acı verici bir durum. Çünkü çocuklar özellikle Muggle'lar tarafından da, bazı sinsi büyücüler tarafından da yapılıyor çocuklar bunlar. Biliyorsunuz gümüş derileri, gümüş kabukları var demiştim. Bu kabuklar mücevher kabuklar. Muggle'lar bu mücevher kabuklara sahip olduklarında zengin olacaklarını düşünüyorlar ki doğru. Bu yüzden özel korumada olmasalar neslini bitirecekler. Çünkü o mücevherlere sahip olmak istiyorlar. Yine bazı büyücüler mücevherlere sahip olmak istiyor. Çünkü büyücülük dünyasında da mücevherler para ediyor. Bazı büyücüler de direkt kabuklarını istiyor. Yani mücevher kısmı soyulduktan sonraki kabuğu istiyor. Düşünebiliyor musunuz? İçeride o kadar yüksek ısıda bir ateş var ki o ateşi saklayacak bir kabuk.
Yani bu ne demek oluyor? Kazan olarak kullanılabilir. Böyle çok yüksek ısıda iksirler yapmak için kullanılabilir. Bedava doğal bir kazan. Hem de bunu kazancılara satmak isterseniz ekstra doğal bir kazan olduğu için çok da para ediyor. Büyücüler de bu yüzden bu ateş yengeçlerini hem mücevher olarak kabuklarından hem de kabuklar soyulduktan sonraki o kazan olan kısım var ya, orayı kullanmak için maalesef istiyorlar ateş yengeçlerini. Dediğim gibi bu yüzden Fiji adasında nesli tükenmekte olan bir tür olduğu için koruma altındalar Sihir Bakanlığı tarafından. Peki o zaman sıraya geçelim. Nasıl savunuruz? Yani nasıl karşı savunma yaparız? Şimdi eğer Fiji adasına geziye gitmeyeceksiniz, ateş yengeçleriyle karşılaşma olasılığınız çok düşük çocuklar. Ama oldu da Fiji adasına geziye gittiniz. Aileniz olabilir, tek başınıza olabilir ve ateş yengeçleriyle karşılaştınız. O zaman şunu uygulamanız gerekiyor. Bir önceki derste öğrendiğimiz geri itiş jinx'i. Geri itiş jinx'ini hatırlıyorsunuz çocuklar. Bunu uyguluyorsunuz. Ama çok düşük bir iradeyle uyguluyorsunuz. O yüzden buraya da yazalım. Düşük iradeli yazalım. Neden düşük iradeli? Eğer yüksek iradeli kullanırsanız geri itiş jinx'ini çok çalıştırırsınız ve yengeci savurursunuz. Ama bu onu çok çok daha sinirlendirir. Bu yüzden düşük iradeli yapıyorsunuz ki çok uzağa gitmiyor. Sadece ateşinin size etkilemeyeceği kadar uzağa itiyorsunuz. Ve o sırada kaçabilirsiniz. Başka bir büyü yapabilirsiniz vesaire. Ya da kendinize kalkan oluşturabilirsiniz. Ama geri itiş jinx'i ateş yengeçlerine karşı yapılabilecek en basit, kolay ve zararsız savunmadır. Son olarak bir şey söylemek istiyorum ve dersi artık bitiriyorum. Bu savunmalarda dedim ya size başka bir sihir yapana kadar düşünmeniz için vakit kazandırır size geri itiş jinx'i. O yapacağınız sihire de dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Sihir Bakanlığı bu konuda çok katı. Nesli tükenmekte olan canlara zarar verirseniz bunun çok daha büyük sonuçları ve çok daha büyük neyi olur? Cezası olur. Bu yüzden geri itiş jinx'ini yaptınız. Daha yüksek iradeli ya da farklı zarar verici başka bir büyü yapmamanızı tavsiye ediyorum. Hem kendi iyiliğiniz için, hem dünyanın iyiliği için, hem de ateş yengeçlerin iyiliği için diyorum. Ve dersimiz bitti. Biliyorsunuz Hogwarts 7 sene ve artık bu gözlüğü çıkarmanın vakti geldi. Biliyorsunuz Hogwarts 7 sene. Ve bu 7 sene içinde daha birkaç kere daha karanlık sanatlara karşı savunma dersiniz olabilir. O zamana kadar görüşmek üzere. İkinci sınıfta olacak mı hiçbir bilgim yok. Olursa seve seve olmasa da gelip anlatırım dersimi çocuklar. Ama olmazsa 3. sınıfta, olmazsa 4'te, 5'te, 6'da, 7'de görüşmek üzere. Sanmıyorum Profesör Buse'nin beni başka bir dersin öğretmeni yapacağını ama eğer karanlık sanatlara karşı savunma dersimiz olmazsa seneye belki benim başka bir dersin hocası yaparsa da o derslerde görüşmek üzere çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Sınavınızdan yüksek alın. Pazar günü ben de olacağım o toplantıda. Yani yıl sonu toplantısında, yıl sonu kutlamasında ve duyduğum kadarıyla derslerin ortalamaları açıklanacakmış. En yüksek ders ortalamasının benim dersim olmasını ümit ediyorum. Çünkü çok kolay anlatıyorum ve kolay soruyorum. O yüzden umarım bizim dersimiz en yüksek ortalamadır. Profesör McSuzy kaçar. Kendinize çok iyi bakın. Sınavdan yüksek not alın.